Merhabalar arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizler için şerbetli tatlılar arasında en sevmiş olduğum bal parmak tatlısını yapıyor olacağım. Öncelikle sizlere sunumumu şöyle bir göstereyim. Görseli ve lezzeti bir tarafa, gerçekten yapımı da bir o kadar basit. Dilerseniz buyurun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında beklettiğim elli gram tereyağının üzerine bir yumurtayı ekliyorum. Sonrasında sırayla yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, iki yemek kaşığı yoğurt, bir paket vanilya. Bunları güzelce karıştırıyorum homojen hale gelene kadar. Karışıma yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Üzerine bir çay kaşığı kabartma tozu. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım ve hamurumu hazırladım. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopardım. Bezeler haline getirdim kolaylık olsun diye. Videoda da görmüş olduğunuz gibi hamuruma ince uzun şekiller verdim ve uçlarını birleştirdim. Tam da bu şekilde şeklini veriyorum. Sonrasında hamurumu bulamak için yarım su bardağı irmik kullanıyorum. Çift taraflı her yerini irmiğe buluyorum. Şeklinin bozulmaması için dikkatli bir şekilde irmiğe bulamamız gerekiyor. Sonrasında özenle borcam tepsime dizdim. Tepsime dizdikten sonra tam ortalarına badem ekliyorum. Siz dilerseniz fındık, ceviz, antep fıstığı da ekleyebilirsiniz. Ben badem kullandım.
Bu aşamadan sonra fırınımı yüz seksen derece olarak ayarlıyorum. Şeklinde bozulmalar, yayılmalar olmaması için fırınımızı önceden ısıtılmış olarak ayarlarsak sevinirim. Evet, tatlılarımız hazır. Fırına doğru yolluyorum. Gayet güzel piştiler. Ben şimdi şerbetini ekliyorum. Şerbetim için iki buçuk su bardağı toz şeker, üç su bardağı su kullandım ve kaynattım. on beş dakika ise şerbetimin kıvam alması için kaynattım. Şerbetimi ılıttıktan sonra ve hamurumuzun ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbeti bu şekilde üzerine ekliyorum. Tatlımızın şerbetini iyice çekmesi için dört beş saat kadar dinlendirirsek sevinirim. O zaman içerisine gayet güzel çekmiş olacaktır. Evet, tatlımız hazır arkadaşlar. Ben yaparken çok keyif aldım. Umarım sizler de yaparken, denerken keyif alırsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.